Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar fakir hayatı yapacağız. Yani köyümüzde fakir hayatı yapacağız arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar toprakları çok sevdiğim için evimi de topraktan yaptım. Yapmak da zorundaydım zaten. Burada lambamız falan var. Böyle setlerimiz var arkadaşlar. Şu an dört tane şey alalım. Arkadaşlar çok ama çok fakiriz. Ya inan o kadar fakiriz ki arkadaşlar. Ya sakız bile alamıyoruz, o kadar fakiriz. Bir liramız yok ya. Şu demiri satmaya kalktım, onu da kabul etmediler kullanıldığı için. Yeter artık arkadaşlar. Ya Necmettin sen niye benden bu baltayı almıyorsun ya? Lan o kullanılmış lan gerizekalı. Ya uf, bak işte arkadaşlar görüyor musunuz? Sırf bir iki üç kez kullandım diye almıyorlar. Aslında birazcık yani bende de salaklık var ama onlar da yine almalılar bence arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi de yorumlara yazın. Şurada bir mezarlık var. O mezarlıkta yani çoğunu tanımıyorum. Sadece bir kişiyi tanıyorum. O da John Durst arkadaşlar. Bir tane adam vardı, o kimdi? Yani John Durst arkadaşlar, şey Abdullah Güçen. Bunları tanıyorum. John Durst zaten seksen doksan yaşında öldü arkadaşlar. O tanıdık biriydi yani. Herkes tanır onu köyde. Maalesef bir yıl önce falan hayatını kaybetti. Arkadaşlar çok ama çok fakiriz. Şurada benim madenim var. Madeni kazmıştım. Arkadaşlar böyle. Burada benim tarlam var. İnanılmaz fakirim abi. Tarlam bak, hiçbiri büyümüyor ya. No on en son ev benim. Işığı çok açmıyorum çünkü elektrik faturası gelmesin diye arkadaşlar. Burada böyle eşyalar var işte. Devam edelim. Pardon, şu ışığı kapatmayı unuttum. Çok fakirim. Çok fakirim ya. Neyse arkadaşlar, Kadir amcanın evine gideceğim şimdi. Umarım evdedir. Kadir amca. Kadir amca aç kapıyı. Evde mi ya Kadir amca? Kadir amca. Kadir amca yok. Lan buradaymış. Kadir amca ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun lan? Kadir amca ya. Tarla işi mi var yoksa yani müsait misin, evde bir konuşalım. Evladım müsait değilim, görmüyor musun? Tamam abi ben gidiyorum ya. Gerizekalı. Hüsamettin de var burada. Ne vuruyor lan gerizekalı? Oo, ne yapıyorsunuz lan?
Bunlar saçma sapan şey yapıyorlar. Arkadaşlar şu eve bakalım ya. Neyse biraz yardım edelim. Sonuçta arkadaşlar bizim köyümüz yani. Toprak yerine tahta koyalım. Şöyle tahtaları yerleştirerek. Arkadaşlar bu köyde toprağı en çok seven benim. Niye? Çünkü ben noob toprağım. Noob'um yani. Hem noob'um hem de toprağım arkadaşlar. Baksanız arkadaşlar tipime ya. Noob toprak. Toprak noob. İkisi de iğrenç şeyler. Kimse beni sevmiyor. Burada da zaten. Arkadaşlar siz de sevmezsiniz büyük ihtimalle ama. Yani sevmek de zorunda değilsiniz be arkadaşlar. Burada da lambam var. Lambamı da artık açık yapacağım. Artık ne bok yersem yiyeyim ya, öyle değil, öyle söyleyelim. Artık ne yaparsak yapak arkadaşlar ya. Bu kadar yani. Neyse arkadaşlar videomuz kırılsın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.